Selamlar millet, Minecraft Survival'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız ki bir önceki bölümlerde, bir önceki bölümlerde değil aslında bir önceki bölümde, bundan yaklaşık çok çok ama çok uzun zaman önceki ilk bölümde bir tane ev yaptık, biraz odun topladık vesaire vesaire. Bugün yine benzeri şeyler yapacağız ama bugün biraz sandık depolamamız lazım, tarıma giriş yapmamız lazım ve evin dış kısmını yani moderasyonunu tamamlamamız lazım. Ben onları hallederken siz de değilseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve birkaç tane mükemmel yorum atarsanız da beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bu arada Discord sunucum açıklama kısmında, isterseniz gelebilirsiniz. Ee, envanterimde neler var neler yok. Öncelikle şu suya envanterimi boşaltmak istiyorum. Tohumumuz var. Aa, tohum bayağı işe yarayacak. Aa dur, sandık varmış zaten chestimizde. Tamam. Öncelikle chest'i alalım, buraya koyalım. Zaten bunun yanında birkaç tane daha gelecek. Blok. Aa bak fırında, hemen fırında bu köşeye yerleştirelim. Daha sonra zaten evin ya üst katına çıkacağız ya da altına doğru belki genişletebiliriz de evi, bilmiyorum. Zamanla nasıl ihtiyacımız doğarsa artık. Yemek. Yemek. Yemek yeter bize. Yemek hala kalsın üzerimizde. Pişmemiş yemeklerimiz var. Bunları pişirelim öncelikle. Kömürümüz var. Aa, tam kömürümüz varmış. Kömürü bir an toplamadık diye düşündüm. Lan odun koymayacaktım ya. Kömür koyacaktım. Tamam, problem değil. Burada çalışma masamız var. Taşımız var mı? Şuradan taş alıyorum. Ulan sopam var. <laughs> Sopa. Çubuk pardon. Bir tane kazma. Bir tane balta yapıyorum. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bunlar, bunlar. Aa bak burada bir tane kullanılmış var. Dur şimdi bir, iki, üç. Her zaman kazma ikinci slotta durur. Bunu da unutmayın. Bunları koyduk envanterimize. Çiçeğimiz burada. Alacağımız başka bir şey var mı? Yok. Şimdi gidip biraz odun toplayalım. Üstüne biraz taş toplayalım. Çok güzel olur. Varsa biraz da maden toplarız. Şimdi bununla uğraşamayacağım. Şöyle gidip küçük küçük keseceğim. Bak daha ön-, bir önceki bölümde diktiğimiz fidanlar bile burada arkadaşlar. Şimdi gidip biraz uyuyacağım çünkü moblar gelmemeli. Gelmeden önce uyumalıyız. Setimiz hiçbir şeyimiz yok. Kendimizi koruyabilecek kadar da iyi durumda değiliz şu anda. Hemen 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 geldim ve uyuyorum. Bir sonraki bölümde ne yapmamızı istiyorsunuz arkadaşlar? Onları da yorumlara yazarsanız çok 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 iyi olur. Kırdığımız her ağacın yerine başka bir tane sapling ekiyoruz. Böylelikle doğaya karşı zarar vermemiş oluyoruz. Tarım için aklımda mükemmel bir fikir var. Onu devreye sokacağım. Ee, ama suyu nasıl halledeceğiz? Demirimiz yok çünkü. Neyse bir de ufaktan bir maden arayışına gireriz. Demir buluruz. Kova kova su taşımak daha mantıklı olur. Oho, şurada bir şey var, dur. Dağın dibinden gireceğim. Ben o sayede daha iyi olur. Madenleri kazabileceğimiz çok güzel, çok güzel bir yer buldum. Eğer burası tahminimdeki yer gibi ise çok güzel olur. Belki buradan demir falan bulabiliriz ya. Burası değildir de şurası. Bu ne? Dur burada bir şey var. Aa hadi hadi. Oha olaya bak. Ne bu? Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Biri beni yorumlarda aydınlatırsa çok sevinirim. Ne olur sandığı açmadım. Ha, gömülü hazine haritası buldum. Çok güzel. Buğday bulduk. Çok iyi. Balta zaten baltam da yaralanmıştı. Survival'dayken bile ping yapıyor. Aha bir tane daha var lan burada. Bu ne böyle? Çok iyi. Mezarlık galiba bunlar ya. Arkadaşlar yoksa bu sürümde Herobrine tekrardan mı geliyor? Anlamadım ki ben. İki tane gömülü şeyimiz var. Hazine haritamız var. Arkadaşlar bir sonraki bölümde aklıma geldi bakın. Bir sonraki bölümde bu gömülü hazinelerin peşinden gideceğiz. Yeryüzünde falan direkt demiri görebilir miyiz acaba? Onun peşindeyim de. Yok aga yok, görünmüyor böyle. Gideceğim odun toplayacağım, sonra tekrardan geleceğim buraya gireceğim. Burası burası. Oo çok güzel. İkinci yapraktan direkt ağaç düşürdüm. Müthiş. Meşe kütüğü. Hemen bunları da Çubuğa çeviriyorum. Şimdi madene ineceğiz arkadaşlar. Birkaç, üç tane demir bulacağız. Sonra döneceğiz. bir, iki, üç. Dönerken şu kömürleri de alalım da eve boş, boş dönmeyelim. Aha demir. Vallahi demir. Oh demir. Altında var mı? Al, niye tek başına çıktı bu ya? Ah tamam. Oh. yirmi dört tane şey yapacağım şimdi. Kömürleri alırdım ama uğraşmak istemem. Nereden geldik? Bu taraftan geldik. O ne lan? Aa oğlum bizim ilk girdiğimiz yer lan. Oha Minecraft'a başladığımız, şey Minecraft'ta değil, seriye ilk başladığımız yer. Maden girişi bulduk. Oğlum bir saat boyunca demir aradım, sonunda buldum ya. Bak bugün bugün gerçekten şanslıyım. Allah'ım ne olursun evimi kaybetmeyeyim. Aa lav var. Aa oğlum biz şuradaydık doğru. Buradan bak şuradan geldik buraya gittik. Şimdi biz ha, demir aldık. Şimdi hemen hemen tarıma koyulacağım bak. Hem vallahi hemen tarıma koyulacağım. Kömür almadık. Bu odunlarla aslında bunları halleder. Aa aşağıda varmış lan. Aa, aa ulan keş niye bu kadar çapa yaptım bilmiyorum ama güzel durur. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki bakın bu taraf geniş. Bu tarafa bir şey yapmayız. Bu taraflara ne yaparız <laughs> bilmiyorum. Ama evi eğer bu tarafa yaparsam bir de böyle kocaman kocaman bir tarla yaparsam çok iyi olur. Şu tarafa, şu tarafa veya şu tarafa da bir ahır yaptım mı hayvanları koymak için. O yüzden hemen burayı temizliyorum. Arkadaşlar az önce şurayı temizledim. Çok güzel oldu. Tamam şimdi gideceğim. Ee, pişen demirlerimiz vardı yani bizim. Şimdi on, oh çok güzel. Lan donanım edin başarısı hallettik. Videonun ikinci bölümündeyiz, daha başarım elde etmemişiz. Oha. Bir tane yeter ya. Geri kalanıyla kendimize kalkan yapalım. Odunumuz var mı? Var. Hoppa. Kalkanımızı yaptık. Bu girişi direkt tarlaya açılacak. Bir tarafı tarlaya açılsın. Daha güzel olur. Hemen biraz çit yapacağım. İki tane hazinemiz var. Bunlarla bir sonraki videoda ilgileneceğiz. Aldım bunu. Verdim bunu. Yarısını çeviriyorum. Böyle yapıyoruz galiba. Herhalde yeter ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Vallahi orası çok dolu. yedi, sekiz, dokuz, on. on tane bu tarafa doğru, tamam mı? Bu tarafa doğru kaç tane yaparım bilmiyorum. Herhalde bir yirmi tane falan giderim diye düşünüyorum. bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Allah! on altı, on yedi. Kaçta kaldığımı unuttum. on sekiz, on dokuz. Ee, şöyle yapacağız. Patika, tarım arazisi, su, iki tane tarım ara, tarım şeyi, su, iki tane tarım toprağı, su. Böyle böyle gidecek. Evin sadece şu kısmına kadar olacak. Şimdi burayı yapacağım, ekeceğim, bitireceğim. Böyle böyle kullanacağım. Buralar full patikalık yol olacak. Böylesi daha iyi. En azından gidiş gelişimizde bozmam buraları. Buraları hem bozmamış olurum hem de böyle daha güzel ilerlemiş olur. Ben bozarım ya da mob falan geldiği zaman yine bozulacak zaten buralar. Ben bunlara eminim agalar. O yüzden böyle gitmek daha mantıklı. Bir, iki. Şimdi bizde yaklaşık otuz tane falan buğdayımız var. Biz o yüzden bu bölümlük sadece otuz tane buğdaylık yer yapacağız. E, suya nasıl gideceğim oğlum ben? Şunu kırayım ya. Heh, tamam. Bunu dörde alıyorum. Şimdi bir buraya.
Bir buraya. Alıyorum. Buraya koyuyorum. Alıyorum. Buraya koyuyorum. Alıyorum. Buraya koyuyorum. Alıyorum. Koyuyorum. Alıyorum. Koyuyorum. Oh mis, gördünüz mü? Şimdi gideceğim. Buğdaylarımı alacağım. otuz bir, e, şey otuz tane falan varmış. Bunları koyuyorum hemen yerlerine. Sonra tarım için çapalarımızı alıyorum. Buralara koyuyorum. Aynı, aynı işlemi buraya da yapıyorum. Bak şurası bozdum. Ben orayı nasıl bozdum? Acaba nasıl bozdum bilmiyorum. üç tane kaldı. Tamam, üç tanesini de buraya ekiyorum arkadaşlar. Buradan alıyorum, koyuyorum, alıyorum, koyuyorum. Oo tamam. Sınırsız suyu elde ettik burada. Alıyorum, koyuyorum, alıyorum, koyuyorum, alıyorum, koyuyorum, alıyorum, koyuyorum. Ve burada sınırsız su elde ediyorum. Sonra gidiyorum uyuyorum. Biliyorum konuşamam ama olsun. Arada sırada o tarz etkilerimi kaybediyorum. Lan ben nereye geldim? Hah, tarım arazisi. Çok güzel. Burayı doldurdum. İşte bir sonraki bölüm, aa dur tabela yapalım arkadaşlar. Böyle evin girişine, hatta videonun girişine falan yazalım onları da. Ee, hemen buradan geliyorum. bir iki kapattım. Burayı tuttum. Kapattım. üç tane. Şimdi arkadaşlar bu yatağın başucuna koyuyorum. Diyorum ki lan buraya koymuyorum aslında. Kesin unuturum. Bakın buraya girişine diyorum ki birinci olarak haritalar. Bir sonraki bölümde haritalara gideceğiz. Ondan sonra tarım diyorum. O araziyi tamamıyla dolduracağız. Çiftlik. Hayvanları getireceğiz. Büyük ihtimalle çiftlik bir sonraki videoya sarkabilir. O yüzden bekleyeceğiz, göreceğiz. Başka ne yapabiliriz? Dekorasyon. Dekorasyon. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüm, bir sonraki videoda büyük ihtimalle bunlarla uğraşacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha Discord'a da gelin ha. Discord'a da gelin, mutlaka gelin.